Yaş kaç?
32'li.
Maşallah. Hesapla bakayım.
72.
Mustafa amca kim?
32'li misin Mustafa?
He?
Yok la, 32'li var mısın?
Vallahi.
<laughs> Lokman Hekim. Kardeşim bak.
Yok ya, Allah Allah.
Şimdi seçim anketine yakalandınız.
Evet abi.
Kırıkkale'de partilerin oy durumlarını lütfen senden bir alayım, istatistikleri.
Evet.
Evet.
Bana sorduğunuz iyi oldu.
Evet.
Gerçekten ben bu konuda otoriteyim. Tam adamına geldiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim seçim meçim hiçbir şey yok burada. Her şey daha ortada. Son 2 gün bu işi belirler.
Senin tahminin ne?
Bizim tahminimiz isteğimizle doğrultulu bir olay. Veli Korkmaz kazansın istiyoruz.
İstiyorsunuz da oy oranları nasıl olacak?
Valla kazanan burada çok az bir farkla kazanır.
Öyle değil mi?
Evet.
Aynı benim fikirlerime tercüman oldunuz değerli kardeşim.
Düşünce. Evet. Demek ki aynı şekilde düşünüyorum.
MHP'nin oranı yüzde kaç olur? Türkiye genelinde Kırıkkale'de.
MHP Kırıkkale'de 3. veya 4. parti olur.
Öyle mi?
Türkiye'de de 4. parti olur.
Yani yüzde kaç oy alır?
Yüzde kaç oy alır? MHP eğer normal eski genel seçimlerdeki oyunu alırsa hepsinin alnına koysun ve başının üstüne koysun.
Öpsün ve tepesine koysun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
<laughs>
<laughs> Bu neyin marka bu abi?
Evet. Efendim, bu seçim marka bir kamera.
Hayır.
Kırıkkale için.
Ya görüyorsun değil mi?
Garanti.
Böyle yapıyor.
Ora garanti de.
Unutma.
Ora garanti.
Ağzı onu söylüyor, eli bunu söylüyor. Dikkat et.
Şurayla şuraya karışık.